Merhaba arkadaşlar, ben Mucit, zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizlerle beraber benden çok istediğiniz Doğruluk mu Cesaretlik mi oyunu ikinci bölümüne hoş geldiniz. Zamanında birinci bölümü yapmıştık. Yanımda kim var? Karnet var. Beni daha çok video görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuza otuz altı bine katmayı, Kıvayet, TikTok, Instagram hesabımızı takip edin. Evet, Instagram, ha kardeş doğru söylüyor. Instagram hesabımızı takip eden üç dört kişi az akşam bakayım, hızlı okuyayım. Semih Mas kardeşe bakar, takip etmeyi arkadaşlar. Bugün doğruluk mu, cesaretlik mi oyunu oynayacağız kardeş. Sen bu oyunu oynadın mı hiç daha önceden? Yo, oynamadım. Hiç hayatımda oynamadım. İlk defa oynayacağım siz. Senle beraber. Bak. Bunu üç defa döndürürsen bu telefon çalıyormuş kardeş. Bakalım ne kadar doğruydu, ne kadar yalandı öğreneceğiz. Yanımdan su aldım. Su. Acı sos. Limon. Bir de tarçın. Bir de bir şey kaşık lazım. Ben keşke kaşık alsaymışım. Su kaşığı almak istiyorum. Özel kaşık. Kaşık işte aldık. Bakalım ne olacak bu videoda otuz altı bine otuz altı bine gelirse yeni ses. Hazır mıyız? Kardeş. Ben çok heyecanlıyım. Bu elemanı bulacağız sabah. Aynen birader. Bu elemanın artık ortaya çıkması lazım yani meydana. Şimdi. Bak kardeş. Bu arada ben şey yapıyorum bak. Telefon burada biliyorsun zaten. Şimdi bunu döndürmemiz lazım böyle. Ha bak. Bir kere döndü kardeş, anladın mı? Bak. Tekrar döndürüyorum. Bak şuraya bak. Bu gelmeyecek. Baş kısmı gelecek. Evet tamam. Tekrar döndürüyorum. Olmadı sanki. Ne yaparsam. İki oldu. Hadi biraz söz bu. Olmadı. Niye döndürmüyor? Ben bunu yarım saate döndüreceğim herhalde kardeş. Heh. Şu an tam döndü. Dümok. Şu an bunu kaldırıyorum. Şu an döndü. Şimdi bakayım telefon çalacak mı? Mucit koş koş telefon çalıyor. Abi mi lan? Bakalım bize ne belirli görevler verecek. Alo. Alo. O mu sustu? La bu kim? Mucit. Doğru mu cesaretlik konuşsanız mısınız? Hazırız değil mi kardeş? Evet evet. Hazırız lan.
İlk sorumu sorayım mı? Sor. Yani sorsun mu? Sorsun ya. Sor lan. İstediğini sor. Tamam. Hiç adına istediğim mi? Bu ne biçim soru be? Ya bu ne biçim soru kardeş ya? Hiç altıma işedin mi? Bu ne biçim soru Mucit ya? Hadi. Eee. Şöyle odada böyle hiç altıma işedin mi? İlkokulu işemişimdir kardeş yani. Ne zaman işedin ki? Ya. Ama böyle çok uzun süre olacağım ya. Bak. Şöyle o, ee, böyle ee, tutamadık. Ne bileyim böyle uzuna kadar geldi. Ee, sonra tutamadık. Sonra acımıza işedik yani. Öğretmenden öğlen çekiniyorsun. Herkesten çekiniyorsun. Utanacak hiçbir şey yok yani, değil mi? Çekecek hiçbir şey yok. Yani suç. Son tutamadık acımıza işedik yani. Şimdi ben de bir kız onu evlilik teklifi ediyorsun. Ne? Ben de bir kız mı seçeceğim ve ben onu evlilik teklifi. Ama ben senin kapatmanı sordum ama. Sen beni tek edemeyeceksin. Bir kamera sen de sen yok. Bir insan sonra bak. Kardeş bu e, e, kameraya yerleşmiş. Sen kafayı mı yedin ha şu kameran? Lan bir kamerayı. Hayvanlar şu odaya. Lan. Kardeş. Oğlum bunun sevgisi biz buna. Devsek dövüp. Ooo nasıl kardeş. Ayrıca yapacak başka bir şey yok. Vallahi lazım. Dur bakalım. Şu an şu an kaçla. Ha, alo. Ses yok kardeş, tamam. Alo, ne yapıyorsun? İyi. Sen ne yapıyorsun? Ben iyi yani böyle sana söz bırakalım. Bir evlensek mi öpüşecek mi ne yapsak ya? Pardon. Şaka mı yapıyorsun? Ben şaka yapmam biliyorsun, ben çok ciddi bir şeyim yani. Sen sonra benimle dalga geçiyorsun yani. Sen. Ben bu konuda dalga falan geçmem yani. Sevgilim, size karşı bunu mu diyorsun yani? Ne diyorsun? Ne? Ne yapayım bu, bu evde hafizik mi patladım, ne yapayım? <laughs> Seni komik. Sen şimdi tek evlilik teklif mi? Ben çok bir ciddiyim. Ne arkadaşlar biz. Öyle bir şey olmaz bak. Gerçekten benim kalbim kırdı. Lan! Oğlum ata yedi kardeş. Ne bu ya? Oğlum bu bitmiyor mu oyun ya? Dedim de ben senin.
Tüm doğru hakkımı kullanmıyor muyum? E, kullanamazsın. Tamam lan cesaretli falan diyorum ben. Ben anlattım mı hiç? Anlattım. Ne anlattı anlattı be kardeşim. Sen ne saçmalıyorsun be? Ha bana sıkıntı. Bu eski mata sen mata mısın? Ne sakıyorsun? Tamam özür dilerim ya. Yani ne bileyim böyle hani böyle e, merak ettim sadece. Şimdi tamam ben cesaretli falan diyorum. Tarihsin yoksa. Ne? Taşımayacağım. Ya sen şaka yapıyorsun birader. Kardeş taşın yeni mi lan? Gel gel. Oğlum taşın yeni mi? Manyak mısın? Tabii ki de yenmez. Ya kardeş. Dur oğlum. Ben anlamıştım. Taşın burada, taşın burada. İyi mi? Ya ben bu taşı yemekle vazgeçtim. Abi ben yemem ben bunu yani. Bakın gidiyorum. Tamam sen sen bana gidiyorum. Yani nereye uğraşıyorsun bu mastürüsü falan filan mı bu ne bu? Bu denim olarak sakın ama sakın denemeyin. Bu çok riskli bir şey diyor. Ben pes ediyorum ya. Pes edemezsin. Nasıl pes edemem lan? Yap. Nasıl yapamam? Peki iyi oynadın. Daha ne yapmam lazım? Limon yiyeceğim. Ne? Limon mu yiyeceğim ya? Kardeş bu kafayı yemiş ha. Evde yarım limon var, yarım limon. Olur mu? Kabuklu mu kabuklu musun? Yarısı da kabuk yok. Ne? Yarısı kabuklu ya. Ya kardeş ben bir de bunu e, sana şey yapmam sana söyleyeyim. Ben şey yapmayayım. Bak bak otuz altı falan gelirse ben bunun depremle vuracağım. Bak bu, bu kim ya bu? Bu kim? Hah. Ah. Bir benim. Lan oğlum arkasında ayımı bozdun. Taşını öldürdün beni. Benim bana bile zehirliyorsun. Lan yetmiyor mu kardeş, yetmiyor mu ya? Yetmez. Ya bu ne ya? Az burada burada ne yapayım? Kafanı çek. Ne? Kafanı çek. Ya ben bir de bu video yapmayacağım, bu son dublajı. Heh, su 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 su. Bu kim oğlum, bu kim? Kim yapıyor bu, bu görevleri ya?
Karşı bırakıyorum. Görevi tamamladı. Görevi tamamladı mı? Ya sonra geçiyor, öldürdün mü onu? Nasıl yani? Oğlum. Bu ne lan? Lan bu ne oğlum? Görevi tamamladı. Görevi tamamladı mı? Bu oyun oynamak istemeyenler öldüler mi? Neyse yok oldu. Bu oyun oynamak istemeyenler ölmüş herhalde. Bilmiyorum. Evet şey yok oldu. Yok olmuş gibi bir şey kafaymışsın sen ya. Sen kimsin birader, ben seni, seni bulacağım lan. Seni bulacağım oğlum. Sen beni bunu iyi dedin. Seni ben kardeşte bulayım. Kapat lan. Terbiyesiz hayvan seni. Ya kardeş bu kim, sen duymuşsun seni ya. Duydum, bu kim ya, bu kim? Acaba ses tonu mu değiştirmiş birader? Kay Mucit. Bilmiyorum. Acaba da ses tonu falan mı değiştirmiş? Bu ne bu? Ya Master ya da T R T mi ya? İkisinden biri değil. Ama ne olabilir ki kardeş bu? Vallahi hiç fikrim yok. Ters sesler gibi konuşmuş olmasın ya. Ama eğer kamera mı koydun akmaz bu. Eğer kamera kurmuş olmaması lazım ya. Dur bakalım. Yeni video geliyor. Bu zaten belli kısmı yeni canlı geliyor. Lazım kaç. Bayla. Ben de vakit kaybetmeden bu elemanı bulalım. Aynen birader, bu elemanı bulmamız lazım kardeş. Ben kafayı bile siyacağım. Dur bakalım. Bulalım şu elemanı da. Aga neye gidilmiş kardeş? Şurada bir durmalı ya yani, bilmiyorum. Oğlum gel istediğin geldik lan. Yok oğlum o kadar kadar değil yani. Bu mu? Bu da mı? Evet ıslat bakayım bir. <laughs> Oğlum müzik kafayı yiyecek. Benim konuşuyor. Sanki biri konuşmuyor hissediyorum kardeş. Sen burada dur ben. Ne yapacağım iyi biliyorum ama sen saklan orada. Sen şuraya geç. Tamam sen oraya geç. Sen orada kazan. Sen orada bekle sakın. Sen oraya geç. Sen şurada bekle. Burada mı bekle? Aynen burada bekle. Dur. Mas bir ses duydum. Büyük ihtimal ben merdiven azarla gideyim. Oğlum bu sen kimsin, sesini duydun nane yemedin. Bastı diyorsun sen nane yemedin mi lan? <gasps> Lan bizi nasıl gördü?
Dur bak, dur dur, ben biliyorum yapacağımı. Master Zero. Lan bu şey. Şimdi nane yiyemedin mi sen? İn be. Lan Mucit bizi nasıl buldun? Ses duymadı istedin lan sen. Ha evet. Sen yani. O eleman neydi? Ve ne elemanı Mucit? Ses bana beni. Dur. Ne yapacaksın? Dur kanım ya. Kese kese tövbe estağfurullah. Lan düştük bunu da pişman. Estağfurullah ya. Bilmedim bile sana Master Zero. Lan oğlum sen miydin lan? Benim oğlum. Lan sen gibi Master ya. Kardeş bu da kadar Master Zero'muş ya. Lan siz söyle bile değilim. Lan Master Zero ne olmuş lan öyle? Hadi görüşürüz Mustafa. Ya aga bu ne? Ya Master Zero değil mi ya? Tamam da bu kadar yeter ama. Bu kadar da çok fazla ama. Master Zero ben kapatıyorum kendinize iyi bakın. Aramızda bakın bize Master Zero be.